Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ibis Paint'te Lisa'nın saçını yeşil yapacağız. Bu istek. En sevdiğim bir tane arkadaşımın isteği. Şimdi hemen buradan Lisa'nın fotoğrafını seçiyoruz. Evet, şunu görmeyin. <laughs> Evet, şimdi Lisa'nın komple saçını yeşil yapacağız. Hemen yeşil rengimi alıyorum. Şöyle yapsam yeterli, evet. Başlıyorum Yoncacığım. <coughs> Bunu yapmak biraz uzun sürebilir. Ben bunu CapCut'tan hızlandırabilirim. Eğer ki bir bakarım fazla uzun sürdüyse vazgeçiririm. Bir şeyler yaparım. Yazabilirsiniz istediğinizi. Yonca gibi çekinmeyin. Kız söylemiş vallahi. Vallahi bir gün canlı yayın açacağım, bak kafama soktum. Özel şeyleri söyleyeceğim. Doesn't a street of I'm burning doesn't your beauty street that I could really. Ama böyle reklam girerse ben nasıl bitireyim videomu ama. Evet arkadaşlar, biz Yonca ile biliyorsunuz bir küsüyoruz, bir barışıyoruz, bir ortak noktamız var yani. Biz yakında evlenmeyi düşünüyoruz. <laughs> Vallahi evleniriz vallahi, Yonca evlenmezse ben Yonca'nın adresini bulurum, giderim evlenirim. Kaçırarak evlenirim. Güzellik tabi. Lisa'cığım, Lisa Lisa Lisa.
Herhangi gibi bir idol ve YouTuber olabilir arkadaşlar. Son kez söylüyorum. Yonca bir idol olarak Lisa'yı söylemiş. Ben de Lisa'yı yapıyorum. YouTuber da olabilir hatta. Bir videomda YouTube, bir videomda idol, bir videomda da YouTuber yaparım. Ben gerçekten bak Roblox'ta bile Türkçeyi unutuyordum hep var ya. Yodum. Yodum işte, yodum. <laughs> Yodum ya. Eskiler geride kalınca böyle insan dum dam falan bir kelimeler bulup söylüyor. Lisa'nın şu kahkülleri kaldı. Allah'ım her idolün, YouTuber'ın bir kahkülü olmak zorunda mı ya? Tek kahkülü olmayan şu an Gamze Kartal. Bir de Rose var herhalde. Rose'nin az bir şey kahkülü var ama o da sıkıntı değil. Ama bak reklamcığım bak biz seninle anlaşamayız. Bak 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 bak. Ben reklamla anlaşamayacağım arkadaşlar. Şöyle yaptığım zaman her şey belli olacak. Nasıl olsa direkt yapayım. Geçeyim değil mi? Şöyle. Şöyle bir saçlarının olduğu bölümü bir kaplayalım. Evet, çok fazla abarttım galiba. Evet, biraz fazla abarttım. Sorun değil. Çözebiliriz. Kız bu ne tatlılık. Allah'ım seni yaradanı kurban olsunlar. Makyaj da olabilir. Saç şeyleri de olabilir. Ben kararımı söylerim size. Şuraya, şu yerleri silelim. Temizleyelim bir yüzünü kızın ya. Kızın yüzünü yeşil ettik. Allah'ım kusmuşlar sanki üstüne. Yonca da artık nasıl bir renk seçtiyse. <laughs> Biliyorum ya, Yonca'nın en sevdiği renk siyah. Bana Roblox'ta da söyledi bir kere galiba, bilmiyorum. Başka kısım söyledi bilmiyorum. Ben oradan hatırlıyorum. Ama neyse ya, onun tercihi, ben bir şey diyemem. Ademle havada kalan aşk eski bir yalan. Ümidime dolan. Yoncacığım özür dilerim ama yani buralar kamufle olmuyor. Yani tişört de deseydim tişört de daha uyumlu olacaktı. Ama maalesef. Aşk eski bir yalan, ademle havada kalan.
Yonca bu kadar yapabildim kanka, özür dilerim. Tamam, hani şöyle bir şey eklemek istiyorum. Lütfen lütfen lütfen. Eklemek istiyorum. Şöyle minik minik yeşillikler olabilir ama. Böyle minik minik yeşilliklerle yapabilirim. Alemle havada dolan eski bir yalan, alemle havada kalan. Yonca bu arada bir kere daha yorum yapabilirsin. Yani hem farklı yorum hem de aynı. Yani bakın şöyle olabilir arkadaşlar. Mesela diyelim Yonca örnek veriyorum. Yonca bu videoda işte Lisa'nın saçını yeşil yap dedi ya, ben de yeşil yaptım. Sonra yine ben bu videoyu attıktan sonra yine bir yorum yaparsa, örnek veriyorum, belki yapmaz da. Yaparsa şöyle şey de olabiliyor. Tekrar yazabilir. Tekrar Lisa'nın saçını yeşil yap, bu olmamış ya da olmuş ama ben yine istiyorum, çok güzel olmuş gibi şeyler. Hatta Rose'nin veya Jisoo'nun saçını yeşil yap da diyebilir bana. Ya da herhangi gibi bir şeyin. Aynı rengi kullanabilirsiniz. Ama farklı renk ya da idol olursa daha böyle kaliteli falan olur. Arkadaşlar ya sallıyorum, ben o kadar yetenekli bir insan değilim. <laughs> Ben yapabildiğim kadarı bu gerçekten. Allah çarpsın, yapabildiğim kadarı bu. Özür dilerim. <laughs> Şöyle. Heh. Evet, bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizleri seviyorum. Bye bye.